Arkadaşlar yeniden merhabalar. Evet, devam edelim. En son Avrupa'da kurulan Türk devletlerinden, topluluklarından, boylarından bahsediyorduk. Oradan devam edeceğiz Macarlarla beraber. Şimdi dostlarım, Macarlar Orta Avrupa'ya kadar gelecekler. Yani bugünkü Macaristan, Sırbistan toprakları gibi düşünebilirsiniz. Buraya kadar geldikten sonra Arpad önderliğinde bağımsızlıklarını ilan ettiler. Arpad'ı bilmeniz gerekiyor. Bunun sebebini biraz sonra söyleyeceğim. Şimdi Avrupa'ya kadar gidenlerin başına hep aynı şey geliyordu biliyorsunuz. Macarlar da aynı kaderle karşılaşacaklar ve Hristiyanların yaşadığı bölgede yaşadıkları için adamlar Hristiyanlığı kabul ediyorlar. Fakat bunların şöyle bir ayrıntısı var. Bak tekrar söylüyorum, bu biraz ayrıntıda kalır. Hristiyanlığın Katolik mezhebini benimsiyorlar. Yani bizim diğer Avrupa'ya gidenler Ortodoks mezhebini benimserken bu adamlar Katolik olacaklar. Bu diğerlerine göre bir fark yarattığı için belki bir soru kalıbı olarak kullanılabilir. O yüzden dikkat etmenize yarar var. Şimdi gelelim Macarların en önemli özelliğine. Dostlar bu adamlar evet Orta Avrupa'ya kadar geldiler. İşte Türklük özelliklerini korudular belli bir döneme kadar. Ama zamanla asimile olmaya başladılar. Türklük özelliklerini unutup kendilerini Slav zannetmeye başladılar. Hatta kendilerini Slav zannettikleri bu dönemde, tarih 1870'li yıllar, Avrupa'da bir araştırma ortaya konuldu. Dediler ki Macarların kurucusu Arpad'ın soyu Atilla'ya dayanıyor. Şimdi Macarlar bunu duyunca lan acaba mı? Biz Atilla'nın soyundan mı geliyoruz? Biz Türk müyüz, değil miyiz? Hadi bunu araştıralım dediler. Ve adamlar bunu araştırmak amacıyla dünyada ilk defa Türkoloji Enstitüsü'nü ya da Türk Enstitüsü'nü kurdular. Bak bu çok güzel bir soru olur. Henüz sorulmadı. O yüzden buna çok dikkat edin. Dünyada ilk defa Türkoloji Enstitüsü'nü kuran kim derse cevabınız Macarlar olacak dostlarım. Tarih çok önemli değil. Sadece bunların kurduğunu bilseniz yeterli. Bu güzel bir soru olur. Hatta Macarlar günümüzde de yavaş yavaş Türk olduklarını kabul etmeye başladılar arkadaşlar. Bu kurultay toplantılarına falan katılıyorlar. 2008'den beri sembolik olarak Türk devletleri arasında kurultay toplantıları yapılıyor. Macarlar da buraya geliyorlar. Şimdi gelelim Avrupa'da kurulan bir diğer Türk boyumuza, Kıpçaklar ya da Kumanlar. Dostlarım Kıpçaklar yine Karadeniz'in kuzeyinde. Yani burada şurası mesela yine Anadolu topraklarımız olsun. Buraya Karadeniz'i koyalım. Şu bölgede Karadeniz'in kuzeyinde Desti Kıpçak bölgesinde yaşıyorlar. Desti Kıpçak, Kıpçak Bozkırı demektir. Bu burada çok önemli değil ama ileride işimize yarayacak. Çünkü bu coğrafyada mesela bir Moğol devleti, Altın Orda devleti kurulacak. Zamanı gelince bahsedeceğiz. Dostlarım Kıpçakların önemli özelliklerinden bir tanesi şu. Şimdi bak Kıpçakların hemen yanında da hatırlıyor musunuz? Peçeneklerden bahsetmiştik. Burada Kıpçaklar yaşıyor. Şimdi Ruslar ilk olarak Peçeneklerin topraklarından sıcak denizlere inmeyi denediler. Fakat Peçenekler bunu engellemişlerdi. Sonra da dediler ki abi bir de şuradan zorlayalım. Nereden? Kıpçakların yaşadığı bölgeden. Ruslarla Kıpçaklar Sürekli olarak mücadele ettiler ve Kıpçaklar bu mücadeleler sırasında Rusların güneye inmesini engellediler. Bak aynı özellik Kıpçaklarda da var, Peçeneklerde de var. Ve Ruslarla o kadar çok savaşılıyor ki bu dönemde Rusların bir destanı ortaya çıkacak. Igor destanı. Dostlarım, Rusların Igor destanı Kıpçaklarla yaptıkları mücadeleleri anlatıyor. O zaman şunu öğrendim. Kıpçaklar Rusların Igor destanına konu olmuşlardır. Hemen bunu bir toparlayalım. Şunu bilmeniz gerekiyor. Türklere ait olmayıp Türk tarihi hakkında bilgi veren destanlar. İki taneymiş o zaman. Birincisi hatırlayın, Almanların Nibelungen destanı. Atilla'dan bahsediyordu. Hatta Etzel adıyla bahsediyordu. İkincisini de şimdi öğrendim. Rusların Igor destanı dostlarım. Kimin hakkında bilgi veriyor? Kıpçaklar ya da diğer adıyla Kumanlar hakkında bilgi veriyor. Bu önemli. Buna bir ünlem işareti koyduk. Devam edelim. Bir diğer önemli olayları ise şu. Şimdi Kıpçaklar buradan Orta Asya'ya kadar Hazar Denizi'nin kuzeyinden sınırları uzanıyor. Geniş bir coğrafyada yaşıyorlar. Ve Orta Asya'da Oğuzlarla komşular. Oğuzlarla Kıpçaklar sürekli mücadele halindeler. Kediyle köpek gibi iki tane Türk boyu geçinemiyorlar. Mücadele, mücadele, mücadele. O dönemlerde yaşayan yaşlı bir amca da bunların mücadelesini izledi, izledi, izledi. Sonra adam sıkıldı muhtemelen izlemekten. Çekildi kenara. Böyle çoluğu çocuğu da etrafına topladı. O savaşta gördüklerini anlatmaya başladı. Böylece ne ortaya çıktı dostlarım? Dede Korkut hikayeleri. O zaman Oğuz Kıpçak mücadelesi Dede Korkut hikayelerine konu olmuştur. Buna da çok dikkat edin. Ama ÖSYM size Dede Korkut hikayeleri kime aittir derse Oğuzlara aittir. Tamam, bunu Oğuzlar'da tekrar, hatta Oğuzlar'da değil de kültür medeniyette tekrar konuşacağız. O yüzden bu bilgiye dikkat edin. O zaman Kıpçaklar 1, Rusların Igor destanına, 2, Oğuzların Dede Korkut hikayelerine konu olmuşlar. Oğuzlarla yaptıkları mücadeleler. Bir de bu adamların kendilerine ait bir sözlüğü var. Dostlarım bunu sormuyor ama ÖSYM. Neden? Bak, Codex Cumanicus. Zaten şurada Kuman diye yazıyor. Yani kime ait olduğu zaten isminden belli. O yüzden bu kolay kolay karşınıza soru olarak gelmez. Gelse de ayırt edici bir soru olmaz. O yüzden çok takılmanıza gerek yok. Kıpçaklar biliyorsunuz aynı zamanda Türklerin en yakışıklı, en güzel boyu olarak geçer. Genelde beyaz tenli, uzun boylu, sarışın ve renkli gözlü olanlar Kıpçak Türklerinden çıkıyor dostlarım. Hatta bunlar Anadolu'da da yaşıyorlar, haberiniz olsun. Bir kısmı neredeler? Bu Artvin ve çevresinde yaşıyorlar. Evet, Kıpçaklar böyle. Şimdi gelelim Avrupa'da kurulan en son devletimize, Hazarlar. Bu bizim için önemli dostlarım. Çünkü ÖSYM Hazarları seviyor. Bunun da bir sebebi var. Birazdan bahsedeceğim. Şimdi Hazarların yaşadığı coğrafyayla başlayalım. Şimdi bak, buraya bir yere Hazar Denizi'ni koyalım. Biraz aşağıda kaldı. Bu Hazar Denizi'nin kıyılarından başlıyorlar. Karadeniz'in kuzeyi boyunca geniş bir coğrafyaya yayılacaklar. O zaman şunu bilmem gerekiyor. Hazar Denizi'nden mi Hazarlar?
Hazarlardan mı Hazar Denizi? Böyle tavuk mu yumurtadan, <laughs> yumurta mı tavuktan gibi bir şey oluyor. Ama dostlarım Hazar Denizi'nin ismi Hazarlardan gelir. Yani bu adamlar yaşadıkları yere kendi isimlerini vermişlerdir. ÖSYM böyle spesifik sorular soruyor. Mesela şu geldi. Aşağıdaki Türk İslam devletlerinden hangisi ismini kurulduğu yerden almıştır? Gazneliler, bahsedeceğim ileride. O zaman Hazarlar da kuruldukları yere kendi isimlerini vermişler. O yüzden dikkat edelim. Şimdi dostlarım Hazarların yaşadığı yerden yine kültür medeniyette konuşacağız. Kürk ticaret yolu geçiyor. Ve bu adamlar Kürk ticaret yolunu kullanacaklar ve müthiş zenginleştiler. Adamlar bu yol üzerinden o kadar güzel bir ticaret kurdular ki ekonomileri mükemmel bir hale geliyor. Şimdi Hazarlar ilk kurulduğunda hani Türküz, güçlüyüz, ordu millet anlayışı, savaşırız, yakarız, yıkarız bu kafada hareket ediyorlardı. Ama adamlar Kürk ticaret yolu sayesinde parayı vurunca dediler ki aman bu kadar paranın içinde biz mi savaşacağız? Verelim parasını birileri bizim adımıza savaşsın dediler. Ve ilk defa ücretli orduları kurdular dostlarım. Bak buna çok dikkat edin. Türk tarihinde ilk defa ücretli askerleri olan kimmiş? Hazarlar. <clears throat> Yani dostlar para bu adamları bozmuş. Hatta şu bilgiyi de söyleyebiliriz. İslamiyet öncesi için düşünürsek dostlarım tektir bu adamlar. Yani İslamiyet öncesinde Hazarların dışında bizim paralı ordusu olan bir askerimiz yok. Ama bunu şununla asla karıştırma. Bak gidelim <clears throat> Peçeneklere. Peçenekler ve Oğuzlar Bizans'ta ücretli askerlik yapıyorlar. Yani onlar başkasında ücretli askerlik yapıyor. Ama Hazarlar kendi ordularında ücretli asker bulunduracaklar. O yüzden bu ikisini birbirine karıştırmayacağız. Tamam. Şimdi dostlarım, ticaretin olduğu bir yerde kültürel etkileşim olur mu? Olur. Değil mi? Farklı milletlerden, farklı dinlerden insanlar gelip bizim topraklarımıza ticaret yapacaklar. İşte bu sayede Hazarların ülkesinde 3 tane din görüldü. Bak bu ülkede İslamiyet var, Hristiyanlık var, Musevilik var. Ve adamlar o kadar güzel bir hoşgörü ortamı oluşturdular ki 3 din bir arada kardeşçe yaşamayı başarıyor. Hatta Hazar mahkemelerinde 3 dinden de birer tane temsilci bulunuyordu. Siz hangi dine inanıyorsanız mahkemelik olduğunuz zaman sizi o dinin kurallarıyla yargılıyorlar. Yani mükemmel bir hoşgörü ortamı. İşte bu hoşgörüden dolayı <clears throat> biz Hazarların yaşadığı döneme Hazar Barış Çağı adını vereceğiz. Pax Hazarya diye geçiyor. Şimdi ÖSYM bunu yorum olarak kullanabilir. Yani neden Hazar Barış Çağı ifadesi kullanıldı sorusunun cevabı hoşgörüdür dostlarım. Anlaştık. Üç din arasında mükemmel bir hoşgörü ortamı oluşturmuşlar. Bu da Hazar Barış Çağı'nın yaşanmasını sağlıyor. Şimdi dostlar 3 tane din var ama Hazar Kağan'ı dedi ki ya bu iş böyle olmaz. Bizim dedi bir tane resmi dinimiz olması lazım. Hadi resmi din belirleyelim. Nasıl? Şöyle yapalım. Her üç dinden de birer tane temsilci gelsin. Bana anlatsınlar. Hangisi beni ikna edebilirse dedi ben o dine inanacağım. Tamam mı? Tamam. Üç dinden de birer tane temsilci gelir. Hatta İslamiyet yani Müslümanlar adına İbn Fadlan geliyor dostlarım. İbn Fadlan'ı hatırlıyorsunuz. İtil Volga Bulgarlarını da ziyaret etmişti.
Hatta oraya Almışhan döneminde İslamiyet'i getirmişti. Şimdi de Hazarları ziyaret ediyor. Yani bak burada bir parantez açmış olalım. Bu da çok güzel bir soru olur. İbn Fadlan hangi Türk devletlerini ziyaret etti derse iki taneler. Bir İtil Volga Bulgarlarına gidiyor. İkincisi de Hazarlara geliyor. Tamam. Neyse <clears throat> üç dinden de birer tane temsilci geldiler. Üçü de anlatmaya başladılar. Şöyleydi, böyleydi, şuydu, buydu derken bizim Hazar Kağan'ını ikna edebilen dostlarım Museviler, yani Yahudiler oldu. Ve Hazarlar Museviliğe inanan tek Türk devletidir dostlarım. Başka bir örneği yok. O yüzden buna çok çok dikkat edeceğiz. Evet, üç din bir arada kardeş yaşar ama adamların resmi dini neymiş dostlarım? Musevilik. Şimdi bak buraya kadar anlattığım her şey ÖSYM tarafından soruldu. Ama şu bilgi sorulmadı. O yüzden buna çok dikkat edeceğiz. Şimdi bundan bahsedeceğim. Dostlarım İslamiyet Arap Yarımadası'nda yayılmaya başladıktan sonra 4 halife dönemini yaşıyorlarken bu 4 halifeden bir tanesi de Hazreti Osman. Buraya bir Hazreti Osman diye yazalım. Tam da yazamadım. Hazreti Osman şuna karar verdi. <clears throat> Ben dedi Kafkaslara İslamiyet'i götüreceğim. Kafkaslar dediği yer de bu Hazar Denizi ile Karadeniz'in arasında kalan şu coğrafya. Bu amaçla da ordusuyla beraber koştura koştura geldi ve kiminle karşılaştı? Hazarlarla. Bakın Hazarlar ile Hazreti Osman arasında Belencer Savaşı adı verilen bir savaş gerçekleştiriliyor. Bu savaş önemlidir çünkü Türklerle Müslüman Arapların ilk savaşıdır. Bak bu henüz sorulmadı. Türklerle Müslüman Arapların ilk savaşı hangisidir derse cevabınız Belencer Savaşı olacak. Hazreti Osman'la Hazarlar arasında geçiyor. Ve yaşanan mücadeleyi Hazreti Osman kaybeder, Hazarlar kazanırlar dostlarım. Hazarlar kazandıysa, yani Müslümanlar kaybettiyse, İslamiyet'in Kafkaslar'da yayılması gecikmiş midir dostlarım? Evet, bu da savaşın en önemli sonucudur. Yani şöyle de sorabilir. İslamiyet'in Kafkaslar'da yayılmasını geciktiren savaş hangisidir derse cevabım yine Belencer Savaşı'na gidecek. Hatta o dönemde Hazarlar'da yaşayan Müslümanlar var ya, şimdi burada İslamiyet de var. Belencer Savaşı'nda kimi desteklediler biliyor musunuz? Hazarları desteklediler. Çünkü o kadar güzel bir hoşgörü ortamı ve ticaret ağı var ki adamlar bu ticaret ağı bozulsun istemiyorlar dostlarım. Yani kurulu bir düzen muhabbeti var ya hep. İşte o düzenleri bozulsun istemedikleri için de Hazarların yanında yer alacaklar. Tekrar söylüyorum, Belencer Savaşı'na çok çok dikkat edin. Niye ÖSYM Hazarları çok seviyor biliyor musunuz? Çünkü aykırılar. Yani şöyle düşünelim. Diğer Türk devletleri İslamiyet öncesinde kurulan İpek ticaret yolunu kullanıyorken bunlar Kürk ticaret yolunu kullanmış. Diğer Türk devletlerinde ücretsiz askerler varken bunlarda ücretli askerlik var. Diğerleri Gök Tanrı Budizm ya da Hristiyanlık gibi dinlere inanıyorken bunlar Musevi. Hep böyle farklı gidiyorlar. Uygurlar gibi aslında biraz. Uygurlarda da hep farklılıklar vardı ya. O yüzden ÖSYM Uygurları da aynı mantıkla çok seviyor. Hazarları da dostlarım. Ve tekrar söylüyorum, eğer Hazarlardan bir soru gelecekse bu %99 Belencer Savaşı olacak.
Ve son olarak İbn Fadlan, biraz önce konuştuk zaten, Hazar ülkesini de ziyaret etmiştir dostlarım. Buna da dikkat edin. <clears throat> Evet, bununla beraber Avrupa'da kurulan Türk devletlerini bitirdik. Şimdi Orta Asya'da kurulanlarla devam edeceğiz. Bir sonraki videoda Orta Asya diyerek başlayalım. Bakalım kimler kurulmuş, neler yapmışlar.